Pınar, sen böyle bakım yapmışsın, bugün makyaj yapmışsın biraz. Hoş olmuş, güzel olmuşsun.
Evet, ben Görkem için biraz süsleneyim istedim ya.
Ama bugün moralin bozuk gözüküyor.
İster istemez.
Neden?
Çünkü dün tırnaklar gidecek dedi. Onun kirpiğini istemiyordu. Onun değişmesini istiyordu. Ama dün onu her şeyle kabul etti. Ben anlamadım. Sen dalga mı geçiyorsun ya Allah aşkına?
Her şeyle, her şeyle kabul etmedim ki ben.
Nasıl kabul etmedin?
Yine değişmesini istiyorum.
Siz de çok doğaldınız. Neden bu kadar süslendiniz?
Ben Görkem için süslendim canım benim. Güzel ablacığım. Görkem için süslendim.
Birileri için süsleniyorsun yani.
Abla diyorsun Pınar, neden?
Ha. E benden büyük. Malum.
Hemen zoruma gitmez, istediğini söyleyebilir.
Aranızda kaç yaş farkı var bu arada?
Ben kırk yaşındayım.
kırk yaşındasın Pınar.
on bir yaş var.
on bir yaş. Sen elli bir yaş.
E abla demem gayet normal değil mi Esra Hanım?
Görkem sen kaç yaşındasın?
Ben otuz yedi.
otuz yedi yaşındasın.
otuz yedi yaşındayım.
Buradaki en genç sen oldun o zaman.
En genç, en küçük benim.
Peki e, Fadime Hanım, siz nasıl buldunuz Pınar'ı?
Her hep doğalım doğalım, ben böyleyim, ben sevmem, ben yapmam diyordu ya. Dün söylediklerimi dinlediğin için teşekkür ederim.
Evet.
Seni dinlemedim.
Biraz allık, rümel, ruj yap demiştim ya Esra Hanım.
Seni din seni dinlemedim canım benim.
Hı hı.
Ablacığım, canım benim. Ben seni dinlemedim. Ben onun için süslendim.
Tavsiyede bulunmuştum ama.
Onun için süslendim.
Uygulamış oldunuz.
Onun için kendime baktım.
Hı hı.
Aslında Esra Hanım benim için değil, aşkımı kıskandığı için süslendi.
Ona bakarsan onun da şapkası vardı, bilmem neyi vardı. Baksana pişti olmuşuz resmen, tipe bak.
Kırmızı giymişsiniz ikiniz.
Hakikaten hiç hoşuma gitmedi bu iş benim.
Yalnız üzerindekiyle benim üzerimdekini bir kıyaslayamazsın. Lütfen.
Kıyaslarım, kıyaslarım. Tamam mı? Tipe bak Allah aşkına.
Kıyaslayamaz.
Neden kıyaslayamaz? Ne anlamda?
Kıyaslayamaz Esra Hanım yani. Benim kıyafetime bakın. Pazardaki elli liralık tişörtü giymiş üzerine.
Ben gurur duyuyorum ya. elli lira değil üstelik bu. yüz elli lira.
Yalnız bir de Esra Hanım bir şey soracağım size.
Evet.
Ee, ben Görkem'le resimleri var mı diye ben sosyal medyasını biraz karıştırdım da Pınar, Pınar Hanım'ın.
Hı hı.
Ben şok oldum.
Aa, beni merak etmiş.
Ne oldu?
Aa, beni merak etmiş. Çok ilginç.
İnanamazsınız. Ben bir şok oldum.
Ha, neye şok oldun?
Neden?
Sanki böyle kaynar sular döküldü başım. Hiçbir fotoğraf yok. Altı yıldır beraberdiniz değil mi?
Evet.
Bir tane sosyal medyada birlikte çekindikleri fotoğraf yok.
Aa.
E ben zaten Esra Hanım
Bir,
Olmayabilir.
dün dedim ya zaten size.
ikincisi, ikincisi
Olmayabilir canım benim.
Bir yere gitmişliğimiz yok dedim, bir
söylüyorum.
Ha.
yemek
Evet. Bir dakika
Söylüyorum.
yemişliğimiz yok dedim.
Ha.
Görkem. Evet söyle.
Esra Hanım, bütün umuma açık yerleri ortada. Sosyal medyada bir resimleri var.
Ne?
Ee?
Ben şok oldum.
Ya sana ne benim sosyal medyamdan, açıklığımdan ya?
Hayır ben benim açıklığımla, benim açıklığımı yorumluyordun ya hani çok açık giyiniyorsun diye.
Sana ne, sana ne? Manyak mısın sen? Sana ne, sana ne?
Sen sen önce sosyal medyadaki sosyal medyadaki resimlerine bak önce.
Senin ne işin var benim sosyal medyamda ya? Sana ne?
Beni niye eleştiriyorsun o zaman?
Ben açıklığımla kendimi buraya şey yapmadım. Ben sevdiğim adam için geldim.
Beni neden eleştirdin o zaman?
Hayır, sana ne ya benim açıklığımdan? Ben istediğim gibi giyinirim ya.
Sen neden beni o zaman eleştirdin arkadaşım?
Seni ne ilgilendiriyor?
Sen beni eleştirdin dün orada.
Demedim çok açık giyiniyorsun, açık giyiniyorsun.
Ben senin açıklığına değil, ben senin giyinmesini bilmediğine söyledim.
Ben senin kadar değilim ama.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben senin kadar umumi açık yerlerimi göstermiyorum.
Sen giyinmesini bilmiyorsun. Anladın mı?
Ay sen çok güzel giyiniyorsun.
Ben çok güzel giyiniyorum.
Çok güzel giyinmişti gerçekten Esra Hanım.
Evet. Çok güzel giyiniyorum.
Evet, bazı kıyafetli ben yani ben birkaç Görkem'in gösterdiğinden gördüm.
Sosyal medyada gördüm, çok güzel giyinmişti.
Birkaç böyle kırmızı elbiseli fotoğraf hatırlıyorum ben.
Ben...
Hayır, ne vardı ki fotoğraflar?
Siz diğerlerini görmediniz mi?
Nasıl da hepsine bakmadım ben.
Diğerlerini görmediniz mi?
Bayağı açık, yani bayağı açık giyiniyor Esra Hanım.
Görmedim. Görkem'e
Ben, ben size zaten bunu söyledim yani.
Ya...
Bu, ben bu
bayağı açık ne demek yani?
Ablacığım benim...
yani dekolteli,
Bana bak.
Esra Hanım bir girin bakın isterseniz.
frikikli, yani
Siz de şok olursunuz.
Ya açık olabilirim bak bak.
anlatamayacağım yani yayında söyleyemeyeceğim şeyler.
Ya bir yüzüme bak be. Bana bak insana...
Sana niye?
Bir bakarsın suratına ya. Ama ama saygısızlık
Karşımdaki insanın kim olduğu
Hayır, sanki
yapıyor Esra Hanım.
önemli.
ne oldu? Ne oldu?
Yüzüme bakmıyor ya. Ayıp değil mi ya?
Hayır, gözlükten bakmıyor gözüküyor.
Gözlüğünü çıkarsın canım, Allah Allah.
Gözlük.
Ne var yani? Gözlüğü takınca bir şey mi oluyor? Ne oldu?
Niye oraya oturdu? Ha, suyunu içecek.
Ne oraya oturun bari? Ne oldu?
Bir de tam karşı karşıya geliyorlar böyle daha iyi tabii.
Tam karşı karşıya.
Bir de pişti olmuşuz Allah aşkına. Bak canım benim, benim açık olmam da.
Bir de kendini benimle kıyaslıyor, bakar mısınız?
Ya bir dinle dinle. Karşındaki insanı dinle. Bak benim açık olmam normal. Tamam mı? Çünkü ben sanatçıyım. Çünkü ben mesleğim sanatçılık. Ben yıllardır bu meslekten ekmek kazanıyorum.
Ben çok sanatçı gördüm.
Açıkta olabilirim. Dekolte de giyebilirim. Ben her türlü giyerim, anladın mı? Bu seni ilgilendirmez. Zaten burada benim sanatımı...
Tamam, dekolteli öyle mi poz veriyor?
Bir sus be.
Ben bir söz istiyorum Esra Hanım.
Dur, sa-
Ben çok sanatçı gördüm ama.
Ben istediğim...
saygılı olun birbirinize.
Ben is, ben istediğim gibi giyinirim.
Senin gibisini görmedim.
Bak ben istediğim gibi giyinirim, tamam mı? Bu seni ırgalamaz.
Tabii ki.
Yani işin için o pozları verdi.
Peki dün neden beni eleştiriyordun o zaman?
Tabii ki.
Mini mini giyiyorsun, kısa kısa giyiyorsun.
Ben mini mini giyiyorsun demedim.
İşi içinde verse o pazarı ben
Sen
Ben
çok tepkiler aldım
söyledin.
ben mini mini
Dün söylemedim
beraberliğimiz süresince
giy ben
arkadaşlar.
hocam.
giyinmesini bilmiyorsun dedim.
Ha, sen çok güzel biliyorsun.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim, ben giyinmesini bilmiyorsun dedim.
Gerçekten. Belli.
Ben ben mini mini demedim.
Tam ters.
Hı hı. Ben giyinmesini bilmiyorsun dedim.
Neden? Bir, bir dakika Görkem, sana da bir şey söyleyeceğim.
Mini mini diye bir şey dedim mi ben? Dün demedim.
Bu da burada. Görkem, sen de alttan fişne veriyorsun, fitne.
Kıyafetten çok iyi anlıyor Esra Hanım.
Bir şey söyleyeceğim. Sen diyorsun ki evet çok açıktı bilmem ne. Sen de çok açık dediğin kadına altı yıl birlikte olmuşsun. Ne laf söylüyorsun şimdi?
Beraberliğimiz süresince zaten biz bunları konuştuk. Yani ben bu hareketlerini şey yapmıyorum dedim yani,
E konuştun da şimdi arkasını öyle ama zaten çok
Benim sosyal medyama
istemiyorum dedim yani.
açık diye diyorsun.
girmiş ya.
Açık giyinmeni istemiyorum
E sen
E konuşa konuşa
dedim ben.
niye altı yıl birlikte oldun o zaman?
konu, konuşa konuşa altı yıl geçirmiş.
altı yıl çok uzun süre.
Yani aslında konuşamadık yani.
Aslında senin biraz gönlün varmış Görkem. Biraz gönlün varmış Pınar'da belli.
Yani Fadime'den önce aslında ee, tabii o zaman vardı.
O zaman vardı, doğru mu? Tahammül gösterdin yani.
Yani siz...
Ama terk edip gidince beni, sırt çevirince, Fadime'yi de tanıyınca
Ama bak burada kafamı karıştıran tek olay, Pınar seni terk etmese sen onu terk etmeyecekmişsin.
Biraz evet. Öyle olmuş.
o beni terk etmeseydi bizim beraberliğimiz sürerdi. Belki de evlenmiştik. Ama kalkıp sırt çevirip gitti bana.
Aa. Buna ne diyorsun Fadime Hanım?
Terk edip gitti.
Çelişkili bu konuşmada. Fadime Hanım sen?
Çok evet, çok çelişkiler.
Yani terk edip gitti, direkt gitti.
Hala çelişkiler var.
Sırt çevirip gitti.
Yani sanki o zaman intikam mı alıyorsun seni terk etti diye?
Hayır, intikam almıyorum.
Ya bu konuşmaların da beni şüphelendiriyor
Ve terk ettiğinde de
Bak ne diyor?
açıkçası yani.
Söyle Fadime.
terk ilişkimiz bittiğinde de ilişkimiz bittiğinde de ilişkimiz bittiğinde de seninle de tanıştım.
Beni şüphelendiriyor şu anda. Şimdi net değilsin yani Görkem. Hiç net değilsin.
Ve iki yıl gerçekten bana ilaç gibi geldin. Hani çok güzel günlerimiz oldu biliyorsun.
Hala ilaç gibi geldin diyorsun ya Allah aşkına ya.
E, ilaç gibi geldi.
Ne ilaç gibi geldi ya?
Ne yalan söyleyeyim.
Ne gördün sen onda Allah aşkına?
Bu kadın işini gücünü bırakmış, senin peşinde gelmiş.
Ben istemiyorum diyorum zaten.
Ama evine kadar giriyor. Annenle beraber yatıyor.
E zorla girdi.
Senin
Ay zorla giremez kimse kimsenin.
Yani zorla girdi.
yani
Ben zorla girmedim canım.
Yani güvenliğin önünde gelmiş.
Annesi kapıyı açtı.
Ağlamış.
Ben de girdim. Zorla falan girmedim yani.
Anne açmış kapıyı canım, belli ki yani.
Üstüne üstlük ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Pınar.
Sonuçta ben iki gündür buraya geliyorum. Doğru mu? Ve yüzümde benim makyaj yoktu. Bende hiçbir şey yoktu Esra Hanım. Var mıydı suratımda bir şey?
Yoktu, makyajsız gelmiştin.
Yani sen silsene o bir makyajını ya. Bir görelim sen nasıl bir kadınsın.
bende makyaj yok güzelim bak.
Vallahi makyajı.
Bende hiç makyaj yok.
Bir pamuk alabilir miyiz ya?
Sadece ve sadece ruj var.
Bir, bir yüzünü gözünü bir silelim bakalım nasıl bir kadın.
Esra Hanım yakında da bakabilirsiniz.
Heh.
Bir bakayım makyaj var mı yok mu?
Var canım, nasıl yok? Makyaj yok mu Esra Hanım?
Sadece ruj var.
Bakın var.
Hanımlar da baksın. Yakından çekin Fadime Hanım'ı.
Bak var makyajı, nasıl
Bir
Var mı ruj?
yok?
yakınlaştıralım.
Rujdan başka bir şey yok. Ne var?
Çok makyaj ruju var.
Evet var.
Hayır. Bakın isterseniz. Hiç far falan var mı?
Var canım.
Far yok. Kirpiğin zaten takma.
Sadece kirpiğim var. Ruj var sadece.
Var.
Tabii. Gündüz kremi sürmek zorundayım. Dışarı çıkarken güneşte korumak için krem kullanmak zorundayım
E zaten yirmi beş binlik kremi var.
yirmi beş bin lira.
her gün. Efendim? Hayır, kaşlarımda bir şey yok. Hayır. Bakın.
Fadime Hanım biraz sesinizi yükseltir misiniz?
O kaş kontürdü. Kaş kontürüm gitti diyor. Şu an boyası kalıyor sadece. Kaş kontür vardı.
Ama şimdi makyajım yok diyor ama kalıcı makyaj yaptığı için şu anda makyajı yok gözüküyor.
Kalıcı makyajım da yok.
Şöyle ama kaşlarınızda kontür var, kirpikleriniz var. Yani rümel sürmenize gerek yok Fadime Hanım.
Evet.
E, ama şey olmasa, kaşlarınız olmasa rümel sürecektiniz. Kaş kontürünüz olmasa, ka- ay
Kaş değil, kirpiği olmasa rimel sürecek.
Şu an kaş kontürüm gitti yani.
pardon evet ha kirpiğiniz e, kaş var yani şu anda.
Gitti. İki yıl öncesinde yaptırdığım için.
Ama kalıcı var.
Yani kıl tekniği var.
Hayır ben şunu merak ediyorum. Pınar ne demek?
O yüzden yok deme yani.
Pınar sen ne demek istedin yani makyajını silsek ne olur?
Var, ben inkar etmiyorum ki var yani. Ama makyaj yok. Fondötendir, allıktır vesaire.
Görkem gerçeği görecek.
Gerçek ne?
Makyaj güzeli.
Ben onun makyajına aşık olmadım ki. Ben onun kalbine aşık oldum. Kalbinin güzelliğine aşık oldum diyorum.
Makyaj.
Evet.
Ben onun güzelliğine,
Bir şey söyleyeyim. İlk bakışta kimse kimsenin kalbini görmez.
Ne kalbine? Bir dakika ya.
Bak bu erkeklerin yalanını bırakın.
Kalp bir dakika bir dakika. Şimdi kalbini ne zaman gördün de ne zaman aşık oldun Allah aşkına ya. Daha şeyini bile bilmiyorsun.
Neyini?
ben onun insanlığına,
Neyimi?
Neyini bilmiyor?
dobralığına aşık oldum.
Neyimi bilmiyor?
Birbirinizin hiçbir şeyini bilmiyorsunuz ki.
Nereden biliyorsun?
Benim hangi renk sevdiğimi bile biliyor ki ona bakarsan benim sevdiğim renkte terliği alıp sana vermiş ya.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Olaya bak sen.
Aa bir dakika Pınar, senin sevdiğin renkteki terliği aldı.
Evet.
Mor muydu bu terlik?
Ben ben sevmiyor muyum?
Lila.
Evet lila. Benim evimin rengi bile lila.
Ha, sen lila rengi seviyorsun diye mi ona öyle terlik aldı?
Evet aynen öyle.
Ama benim içimden geldi.
Benim sevdiğim rengin terliğini almış ya.
O renk benim içimden geldi.
O terliği, ya o renkte ben terliği seviyorum.
Çünkü bayanlar nereye?
Benim sevdiğim rengi almış akıllı.
Görkem sen Lila sevdiği için acaba onun etkisinde kalmış olabilir misin?
Bayanlar yok, onun etkisinde kalmadım. Bayanlar ne renkten hoşlanır? Ya kırmızı.
Fadime üzüldü ama bir dakika çok karmaşık konuşuyorsun.
Yalan.
Fadime üzüldün mü sen buna? E, Fadime'nin gözü doldu da ben buradan görüyorum o yüzden.
Yani resmen benimle alay eder gibi, dalga geçer gibi eski sevgilinin beğendiği rengi alıp geliyorsun bana.
Ha. E, normal canım benim.
Onun beğendiği rengi alıp vermedim.
Fadime, ablam benim. Bir bakacaksın mı bana? E sen elli iki yaşındasın, ben kırk yaşındayım. Üstelik mesleğim var.
Çok gençsin, ufal da cebime gir bari.
Ha, sen gir benim cebime be. Gerçi giremezsin ya, senin o kadar bir şeyin olmaz da.
Yani küçülttükçe küçülttün, sanki dersin kırk yaşında yirmili otuzlu yaşlarını gösteriyor.
Canım benim, yaşlı başlı kadınsın, ne işin var ya?
Hı hı.
Allah aşkına bırak ya. Vallahi yaşlı başlı kadınsın, günah ya. Ne uğraşıyorsun? Zaten sevmiyorsun. Zaten boşuna buradasın.
Ben seviyorum, ölüyorum, aman aman ölüyorum demedim.
Hikayeni anlatıyorsun bana ya.
Görkem rica etti. Ben sadece düşünürüm dedim, geldim. Ama
Pınar, Fadime
Düşünürüm mü dedin?
düşünüyorum hala.
elli bir yaşında olabilir ama benim gözümde yirmi beş yaşında Fadime.
Karar vermiş değilim yani açıkçası.
Ne diyor, benim gözümde yirmi beş yaşında diyorsun.
Evet, benim gözümde yirmi beş yaşında.
yirmi beş yaşındaki kadın görmesek.
Duruşuyla
Şimdi bir dakika konudan konuya atlıyorsunuz. Ben bunu soracağım. Terliği gerçekten sen Pınar'ın sevdiği renk mi aldın?
Evet.
Pınar'ın sevdiği için renk almadım.
Yalan diyemez.
Yani şöyle söyleyeyim. Pınar o rengi seviyor, tamam.
Ha, gördünüz mü?
Ama bayanlar hangi renkleri sever genellikle?
Ben seviyorum o rengi.
Kırmızı, lila, pembe ya da mor.
Yok, lila çok o, öyle çok bilindik bir renkte değil. Pınar sana daha önce lila bir şey almış mıydı Görkem?
Hiç almadım.
Ha?
Yok, almadım.
Lila rengi sevdiğini biliyor ama.
Ama biliyor.
Evin bile lila diyorsun.
Evet. Yani ben bunu ispatlarım. Benim evimin içi lila. Lila rengi yani. Pembe, lila, mor. Bunlar benim en çok sevdiğim renkler.
Hı hı.
Ve zaten terliği görünce anladım ben yani.
Fadime ama buna üzüldü.
Niye üzüldün canım benim? Zaten biliyoruz yani. Neye üzülüyorsun? Ne oldu? Ablam benim, ne oldu?
Sen ne kadar kendini beğeniyorsun ya?
E tabii ki beğenirim canım. Ben güzel bir kadınım.
Nereni beğeniyorsun acaba?
Niye mi?
Beğenilecek neren var?
Vallahi dün sen bana ruh dedin. Değil mi?
Ne dedim?
Sen bana dün ruh dedin diyemezsin. Ben güzel bir kadınım.
Ruhsun çünkü.
Ruh dedi, ruh gibisin.
Evet.
Evet, ruh gibi. Hala ruh gibi görüyorum seni.
Ben, ben, sensin ruh. Aa. Bir kendine bak ya.
Bugün de aynı mı Fadime Hanım?
Bir kendine bak. Bir de bana bak Allah aşkına.
Hayalet gibi.
Bir de bana bak.
Ruh derken yani soluksun anlamında demek istiyorsun değil mi? Soluk renkti.
Evet.
Yo, ben dün de gayet güzeldim.
Soluk insan da ruh gibi durur yani karşında.
Onun iyi
Bugün de aynı mı düşünüyorsun Fadime?
Ruh gibi.
Sensin ruh be. Aa, yaşına başına bakmadan benimle mi?
Fadime neye güldü?
Benim aşağılamaya çalışıyorsun.
Yani dişi enerjisi mi yok?
Evet efendim, maalesef.
Benim mi? O dişi enerji görmemiş Esra Hanım.
Dişi misindir sen Pınar?
Fazlasıyla.
Ama medyada
tam
Benim
paylaştığı fotoğraflara
şöyle söyleyeyim, kaplan gibi
enerjim her zaman
bakılırsa
aslında.
yükseklere, yükseklerdedir. Hiç düşmedi enerjim.
Fazlasıyla.
Ben bir dakika fotoğrafları çok merak ettim. Bana hepsini göstermediniz arkadaşlar. Ben Görkem'den gördüm. Şimdi Fadime geldi diyor ya fotoğraflar şöyle böyle.
Bir bakın isterseniz.
Nasıl fotoğraflar? Ben bir göreyim bunu.
Hani o dişil derken Pınar ondan bahsediyor herhalde.
Evet, ben fazlasıyla dişi bir kadınım. Bunu da her türlü ispatlarım.
Ben kırmızılı bir fotoğrafını görmüşüm. Onu niye koymadınız? Bu ne?
Hayır, diğer resimlerini göstermediler Esra Hanım.
Hayır, ben bir tane kırmızılı fotoğrafı görmek istiyorum. Onu almadınız mı?
Benim gördüklerimi de göstermediler maalesef.
Bakayım dönüyor şu an, gelecek herhalde.
İyi de Esra Hanım, ben burada açık değilim ki. Normal kıyafetler var yani.
Bunda bir şey yok.
Nesi var? Sonuçta da söylüyorum, ben ses sanatçısıyım. Bu fotoğrafların olması gayet normal yani. Burada yanlış bir şey var mı Allah aşkına?
Bunda bir şey yok. Bir kırmızı fotoğraf vardı, bekliyorum.
Yırtmaçlı olan size gösterdiğim aynen yırtmaçlı olan.
Yırtmaçlı olan. Bak hiç unutamamış bu da o fotoğrafı.
He?
E, o fotoğraflar yüzünden zaten biz o fotoğraflar yüzünden zaten biz kavga ettik yani.
E, se, sevmese unutur. Sevmese unutur yani.
O fotoğraf yüzünden mi kavga ettiniz?
Evet. Daha ne fotoğraflar var da kavga ettiğimiz yani.
Bir dakika, ama o fotoğraf yeniydi.
İyi de bir dakika bir dakika. O fo- e,
O fotoğraf yeni. Niye yeni fotoğraf yüzünden de hala kavga ediyorsun?
he.
Yani buna benzer fotoğraflar şey yapıyor, öyle söyleyeyim.
Bir kere o dedin, kırmızıyı unutmamışsın.
Cevap versin bakalım.
Kırmızı daha yeni Fadime, biliyor musun? Kırmızı daha... Daha...
Sürekli bu sorunumuz var aslında, öyle söyleyeyim
Esra Hanım çiçekli bir
Ama birçoğunda sorun yok
efendim.
elbisesi vardı.
Evet,
Çiçekli bir elbiseyle
ki Görkem.
söyle Fadime.
çektiği bir resimler var. Onları göstersinler.
Ne kadar dikkat etmişsin ya.
Evet.
Ne kadar bakmışsın.
Çiçekli.
Demek ki beni merak etmişsin yani.
Aha.
Neyimi merak ettin?
Çok merak ettim de çok da güzel. Bütün umumi açık her yerin.
Evet, çok güzel. Bu seni ilgilendirmez ya. Seni ilgilendirmez.
Ve onları sosyal medyada paylaşmış Esra Hanım.
Ablacığım seni ilgilendirmez. Benim açıklığımı, benim sanatımı ya da benim herhangi bir şeyimi konuşmuyoruz burada.
Yani Görkem ya- yalan konuşmuyormuş.
Ben sevdiğim adam için geldim.
Çok açık diyor çünkü.
Hı hı.
Ama açık giyinmek bir sanat değil ki, fotoğraf sanatçılığı değil ki yani.
Ben fotoğraf sanatçısı değilim ya.
Açık giyinmek yani bir sanat değil yani.
Ben normal ses sanatçısıyım. Ne alakası var?
Açık giyinmek sanat mı Esra Hanım?
Ya biz ses
Açık giyinmek tabii ki değil de.
Hani burada seyircilere de soruyorum.
sanatçılarını da gördük Esra Hanım. Yani ilk defa senden duymuyoruz, görmüyoruz.
Açık giyinmek sanat mı?
Benim bir sürü sanatçı arkadaşım var ama bu kadar dekolte giydiğini görmedim.
Ben açık giyinmiyorum ya. Allah aşkına fotoğraflarım açık mı benim?
Aynı anda bir konuşmayın.
Bir...
Bir daha söyle Fadime.
Benim bir sürü sanatçı arkadaşlarım var ama bunun kadar dekolte giydiğini görmedim. Tamam kostüm giyiyorlar ama abiye giyiyorlar ama o kadar dekolte değillerdi.
Hı hı.
Esra Hanım Allah aşkına siz görüyorsunuz.
Onlar da sahneye çıkıyorlar.
Neresi açık ya?
Bunlar da çok bir şey. Tabii başka fotoğraflar da varmış.
Başka fotoğraflar var.
Ama siz de yani hiç fotoğraf koymasaydınız daha iyiydi. Bir kırmızı mırmızı vardı. Onlar öyle şey değil ki, elbise.
Elbise yani.
Bunlar hepsi çok normal ya.
Ha beni niye be, beni niye insanlara sen kötü göstermeye çalışıyorsun ki?
Evet, bunlar no, yani niye böyle fotoğraf koydunuz?
Açık da giyinebilirim, gayet normal de giyebilirim. Ne alakası var?
Açık giymenin de bir üslubu vardır.
Sana ne? Üstelik seni ilgilendirmez.
Üslubu vardır bak, üslubu vardır.
Seni ilgilendirmez. Benim nasıl giyindiğim seni ilgilendirmez.
O şekilde poz verilmez.
Sana ne ya? Sana ne?
Sana ne?
Doğru. Bana ne?
Seni ilgilendirmez ya.
Ben merakımdan baktım sadece.
Sen yaşına başına bakmadan geçmişsin benim sevdiğim adama burada sahip çıkmaya çalışıyorsun. Boş boş konuşma ya.
Ama adam seni sevmiyor kızım. Adam seni sevmiyor.
Ben seni sevmiyorum.
Hayırdır?
Sevmediği için mi?
Sen niye koşa koşa geldin peşinde?
Ya boş konuşma be.
İstemiyor seni.
Eğer sevmeseydi benim sevdiğim renkte terliği alıp da sana vermezdi.
Benim içimden gelerek aldım o terliği.
Ha?
Hadi be oradan.
O terliği alırken de sen burada yoktun. Bunu da çok iyi hatırlatırım sana.
O yüzden mi sevdiğim renkte terliği alıp verdin ablacığıma?
Peki Görkem hala daha bir yıl geçmemiş o kırmızı elbise. Şimdi niye ben kırmızı elbiseyi taktım? O fotoğrafı kıskandım diyor. O fotoğraf yeni fotoğraf.
Hayır, o buna benzer fotoğrafları yüzünden, pozları yüzünden eskiden de açık saçık pozlar veriyordu.
Demek ki sen devamlı eski sevgilinin profiline bakıyorsun o zaman. Takipleşiyor musunuz siz?
Takipleşiyoruz şimdi.
Bak.
Takipleşmiyorum desem yalan olur. Yalan atmaya gerek yok.
Ha, bir dakika. Bir dur bakalım. Sen eski sevgilinle niye takipleşiyorsun?
Ya. Ne oldu? <laughs>
Ha?
Yani takipten çıkmadım yani. Kanlı bıçaklı değiliz sonuçta Esra Hanım yani.
Buna ne diyorsun? Ben ben mesela eski sev yani sev, siz sevgilinizin eski sevgilisiyle, eski eşiyle takip, hadi eş başka bir şey, çocuklar için takip edersin de doğru mu sizce bu yani?
Bence yanlış. Ee, Pınar Hanım'a bir şey söyleyeceğim. Deminden beri abla dediğin, yaşlı başlı dediğin kadına senin eski sev- sevgilin ayaklarına paspas oluyor.
Hmm.
Buna ne diyeceksin? Senin dişiliğin nerede?
Layıktır.
Dişiliğin olsaydı elinde tutardın Görkem'i.
Ama
Tutamamışsın, gelmişsin. Bak buraya Fadime Hanım gelmedi. Buraya Görkem Bey geldi, tamam mı? Ben bana Fadime'yi isteyin, aramızı yapın diye Görkem geldi.
Ee,
Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya şu anda?
ama sadece küsmüşler ya Filiz Hanım.
siz, siz göreceksiniz.
Bir cevap versin Pınar, söyle.
Ben Fadime Hanım da görecek. Sen de göreceksin benim nasıl bir kadın olduğumu. Sen de anlayacaksın.
Her kırm...
Ve ben hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Sen burada boşuna oturuyorsun.
Burası mıydı Esra Hanım kırmızı dedi?
Evet. Hı hı.
Görkem hala beni takip ediyor. Görkem hala var. Sen neyin kafasını
Ama takip
Sen niye takip ediyorsun Görkem?
yaşıyorsun ablacığım?
ayrılan insanlar da birbirini takip ediyor. Mesela güzel
Ay şimdi sen hiç
Niçin takip ediyorsun?
ayrılıyorlar
Hani
bak başkasına evlilik
aslında.
ayrılmışsın, bitirmişsin.
bak.
Niye takip ediyorsun?
Mesela evli çiftler de boşanıp birbirini takip ediyor.
Neyini takip ediyorsun sen?
Arkadaşça ayrılıyorlar, görüşüyorlar.
Beni o kadar merak etmiş ki.
Sen bu
Hocam haksız mıyım?
Ya benle konuşma, sana bir şey söylüyor kadın.
kafayla mı gelip benimle evleneceksin?
Fadime şöyle söyleyeyim sana bak.
Sen benimle bu, bu şekilde mi evleneceksin? Eski ayrıldığın arkadaşlarını takip edeceksin, bir de bana evlenme teklif edeceksin.
Evli çiftler bile evli çiftler bile ayrılıp arkadaşça ayrılıp görüşebiliyorlar yani. Bunda sorun yok ki.
Siz hiç arkadaşça ayrılmamışsınız, doğru söyleme.